Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Camdaki Kız dizisinin 25. bölümünün ikinci fragmanından hareketle Muzaffer ile Meliha evlenecek mi? Kitapta Meliha karakteri gerçekten var mı? Bunu açıklamak istiyorum. Öncelikle Meliha karakteri, yani Melisa karakteri kitapta yer almıyor. Yani kitapta olmayan bir karakter dizi için sadece kurgulanmış. Bunu belirttikten sonra Muzaffer ile Meliha evlenecek mi? Bunu anlatmak istiyorum. Aslında bu biraz yoruma muhtaç bir konu. Çünkü kitapta olmayan bir karakter yaratılmış ve artık bu fragmanda Muzaffer Hayri'ye Meliha'yı sevdiğini söylüyor. Benim yorumum şu şekilde. Muzaffer Hayri'yi oyalayabilmek, gerçeklerin ortaya çıkmasını engelleyebilmek adına, yani zaman kazanabilmek adına Hayri'ye Meliha'ya aşık olduğunu söylüyor. Yani aslında gerçekte böyle bir durum yok. Bu nedenle de Muzaffer ve Meliha'nın ilerleyen bölümlerde evleneceğini, yani evlilikle sonuçlanan bir ilişki yaşayacaklarını ben düşünmüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.